Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Kombi'de E26 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Kombinizin E26 hata kodu aşırı ısınma arızasıdır. Kombinin suyunun aşırı ısınması sonucu arıza meydana gelmektedir. Çözümü ise kombinizi kapatıp bir süre bekleyin. Tekrar açtığınızda arıza kodu ekranda görünmeye devam ederse kombinizin devir daim pompa motoru arızalanmış olabilir. Herhangi bir sorun çıkmış olabilir. Bunun için kombinizi birkaç defa resetleyin. Her an bir düzelme olabilir. Düzelme olmazsa Arçelik Kombi yetkili servislerinden destek alın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.